Sayın seyirciler, deprem aileleri evlatsız, birçok çocuğu da annesiz babasız bıraktı. Depremzede yetimler diğer yetim çocuklarla birlikte Gaziantep'te düzenlenen iftar etkinliğinde bir araya geldi.
Tavşanlar.
Ee, nasıl eğleniyor musunuz?
Evet.
Her yer bir oyun parkı onlara ama yürekleri yaralı, acıları büyük. Hayatın zorluklarını erkenden tanımak zorunda kaldılar.
Yüzüne ne çizmişler senin?
Aslan.
Aslan mı oldun sen?
Evet.
Türkiye'nin yetim çocuklarına altı Şubat depremlerinde yenileri eklendi. Annesiz babasız kalan çocuklar deprem travmasının yanında yalnızlığı da hissediyor. Yüzleri biraz gülsün diye Deniz Feneri Derneği'nin on beş Ramazan Dünya Yetimler Günü'nde onlar için etkinlik düzenlendi.
Şüphesiz ki deprem en çok masum, günahsız çocukları etkiledi. Deniz Feneri Derneği de depremin ilk gününden beri bölgede özellikle deprem nedeniyle yetim kalmış çocukların yüzlerini güldürebilmek için işte bu şekilde çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Mutlu musun?
Evet.
Eğleniyor musun?
Evet. Mutlu değilim.
Niye mutlu değilsin?
İşte.
Niye?
İşte işte.
Ne işte işte?
Var ne?
Bize davet ettiler. Biz de geldik, çocukları aldık geldik.
Kardeşimin yetimlerini getirdim.
Kedi mi oldun sen?
Evet.
Kim yaptı? Öğretmenler mi yaptı?
Evet.
Biraz da depremden, deprem görüntülerinden uzak olsun istedik. Bir okulun bahçesinde bir araya geldik. İyilik hiç bitmesin diyoruz. Rabbim çocuklarımızın yüzünü hep güldürsün diyoruz.
Gaziantep'teki programda çocuklar gönüllerince eğlendi. Palyaço, pamuk şekeri ve hiç yorulmadan zıpladıkları oyun alanı.
Bu, bugün ne, ne kadar eğlendik.
Çocuklarımıza psikolojik ben çok büyük bir destek oldu.
Bıyığı benim bıyığıma benzetmiş.
Boyanan bıyıklarıyla Şef Şırdancı Mehmet'e benzedi.
Sorunlarını dinleyeceğiz, isteklerini dinleyeceğiz. Eksikleri varsa Deniz Feneri aracılığıyla onların isteklerini tamamlayacağız.
Mehmet Şef mutfağa geçti, iftar menüsünü hazırladı. Tane tane pilav, nefis kokusuyla kuzu kavurma. O lezzete Şef Eda Karabulut da katkı verdi.
Pilavımızı da gösterebiliriz.
Salatalar hazır, tatlılar hazır. Her
Salata hazır.
Şarkıcı Murat Kekilli de çocuklara moral oldu.
Neticede bu çocuklar artık bizim çocuklarımız, bizim yavrularımız.
Yetim aileleri ve çocuklar daha sonra iftarda bir araya geldi. Yemeğin misafiri çocuklar olunca menüye hamburger ve patates kızartması da eklendi. İştahla yediler hamburgerleri. İftar sofrasının süsü oldu her biri. Program sonunda depremzede ve yetim çocuklara hediyeler verildi, bayram harçlıkları dağıtıldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.